Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox'ta Blox Fruit oynayacağız. Aslında oynamayacağız. Size Blox Fruit hesabımı tanıtacağım. Arkadaşlar, Blox Fruit hesabımda şöyle Dragon Breath'im var. Gördüğünüz gibi 600 mastery. Bir tane Light'ım var ve iki bütün yetenekleri. Şöyle. Light combo çok bilmiyorum. Aura Hakim işte böyle Rainbow. Aksesuar olarak da Press Craft. Silah olarak da Spike Trident kullanıyorum. 188 Mastery gördüğünüz gibi. Irkım Shark V3 V4 yapamadım. Yapmayı da. İşte envanterimde bu şekilde. Envanterimde bu tür kılıçlar var. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, bu arada ben biraz fakirim. Gördüğünüz gibi sadece bir tane en önemli olan sound var. Çok fakirleştim. Çok pis şey oldum. Neyse. İstatistiklerim de bu şekilde. Dükkanda hiçbir tane mastery falan almadım. Şey yapamadım. 5 milyon 325 bin para, 4000 fragment ve max levelim. Başka ne gösterebilirim size? Bunlardan Karanlık Adam'dan 227 master'ıyım. Bundansa 246. Bu ise yanlış hatırlamıyorsam 350, evet. Arkadaşlar, ben aslında şey almak istiyorum. Bunun ve ikisi yani şey köpek balığı karate. Ama bunun 400 master olması lazım. Arkadaşlar, bu arada size söyleyeyim. Bakın. Bu karanlık adamın. Oyun çok donuyor, bir saniye. Heh. Bu karanlık adım. Bu elektriğin, bu son kofusunun, bir de buradaki Dragon Breath'in de bunun da hepsinin 350 4, 350 master olursa buradan Superhuman'ı alabiliyorsunuz. Superhuman'da God Human'ın bir düşük hali. Size söyleyeyim yani. Hesabım da bu şekilde. Yani gösterecek başka bir şey kalmadı. Bu videoda size hesabımı tanıttım. Yarınsa Blox Fruit'te Rainbow Haki nasıl alınır onu göstereceğim. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz.